Bugün nereye geldik?
Köye.
Alya.
Köy bakkalındayız, değil mi? Köyümüzün köpeği. Bu da köyümüzün kedisi. Ama paket yenmez.
O yenecek bir şey değil ya.
Kuçu kuçu.
Allah. Teyze beni çekmedin.
Yusra'nın yanına geç hadi, fikirlerinizi alalım. Yusra, arkanda bir şey var.
Köpek.
Ona isim bulun hadi.
Aa, pamuk. Hayır.
Bence sütlü olsun adı onun.
Güneş. Güneş. Güneş.
Güneş mi olsun?
Hı. Sarı kediye de ne koyalım? Sarı.
Bence o güneş olsun.
Tamam. Bu ne olsun? Kara, kara, ne olsun? Ha. Karamel. Karamel olsun. Balığın ciğerini yedim.
Onu çıkartamayız. Çok biraz açabiliriz ama.
Ama gözü burada.
Ha?
Ağzı orada.
Evet anne.
Gel.
Güzel.
Kızlar, ayıyı nereden buldunuz?
Hala verdi değil mi?
Evet. Evet.
Böyle köy insanı çok yardımsever, paylaşımcı.
Anne.
Anneciğim.
Allah, Allah.
Tamam aşkım, oynarız gel.
Ona da bir isim koyun.
Pompiş. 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 Pamuk. Tontiş, tontiş.
Aa, burada bakın.
Anne tontiş olsun mu? Baba. Anne tontiş olsun mu?
Olsun annem.
Ha?
Merhaba.
Tontiş olsun mu? Ha?
Merhaba deyin.
Tontiş. Bu tontiş bizi oynuyor. Aliye ne yapalım biliyor musun? Anne bizi yan yana yatırın.
Hı.
Tontişi de ortamıza yatıralım. Daha doğrusu sarılalım değil mi Aliye Tontiş'i? Ve paylaşmış oluruz. İkimizin de tontiş olmuş olur. Değil mi Aliye?
Yattık.
Ayrımlı.
Hı?
Ayrımlı. Ayrımlı.
Aynı yatakta yattınız değil mi?
Aliye. Tontişi Tontişi masaya attılar değil mi?
Nasıl geldi tontiş size?
Atlayarak.
Balkondan uçarak geldi değil mi?
Atladı. Evet. Bizim için uçtu. Benim bir tane daha perşemem var. Onu da köye götüreyim. Onunla da oynarız, olur mu? Olur mu anne? Hı. Tontişi ortamıza yatıralım. Tontişle oynayalım. Bebeklerimizi de kucağımızda. Olur mu?
Yarın nereye gidiyoruz?
Hamama, hamama. Sonra eve.
Evet, tatil bitiyor. Nereye gidiyoruz? Anneannemizin köy evine değil mi?
Evet. Köy evi çok güzel. Ev çok güzel. Arılar falan hep ortalıkta arkadaşlar. Çiçekler çok güzel arkadaşlar. Evet, çiçekler çok güzel.
Sonbahar geldi artık.
Sonbahar geldi. O yüzden biz köyden bir tane bebek yaptık.
Aa evet, o bebeklerinizi de gösterin.
Evet. Havludan, yatmadan. Hoşmuş bize. Yaptı anneanne. Bize.
Size kötü haber, teyzen kayboldu galiba.
<laughs> Arkadaşlar teyzem de yanımda. Teyzemiz de vardı ama kayboldu galiba.
<laughs> Neyse, bulur gelir o.
Evet. <laughs> Galiba arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Burası köyümüzün böyle bir olma. Dedem bize çok güzel bir yer yapmış. Arayı da göstereyim. Bu arada arkadaşlar
Şu anda ama bakımda değil mi?
Tontişi gösterelim. Tontiş.
O oyuncak size oyuncağı veren teyzenin oğlununmuştu. Oğlu bayağı büyük şu an, benden de büyüktür. Size hediye etti.
Evet. Bu köyde kalacak ve bizim oyuncağımız.
Burası da bizim anneannemizin köy evi.
Arkadaşlar bu salyangozlarla süslü. Evet. Bakın arkadaşlar şurası bahçemiz. Burada kediler dolaşıyor. O kediler bizim. Sonra evimize gireceğiz. Oyun alanını göstereceğiz. Bakın. Arkadaşlar. Oyun alanı böyle. Arkadaşlar burası ama daha ev bakımda olduğu için bu kısımlar kaldırılmış.
Kızlar kapıyı tıklayın bakalım.
Bebeğin nerede?
Açık mı kapı?
Bebeğin nerede Ali? Bay bay.